Dead the REKT Player'ın herkese arkadaşlar, ben Ozan ve bugün CS:GO oynamıyoruz. CS:GO'da envanter göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, buradan istediğiniz bir silah yapacağım. 5 abone çekilişi olacak. İstediğiniz silah vereceğim. Ne isterseniz bakın, StatTrak teklerimiz var, AWP'miz var, M4 haberimiz var falan filan var. Bunlardan bir tanesini vereceğim 5 abonede. 15 abonede de envanteri komple vereceğim. Komple vereceğim 15 abonede. Ama bir 15 abone olalım. Şimdi 5 abone olduğumuzda yani bir abone kaldı. O bir abone geldim. Bu silahlardan bir tanesini vereceğim. Hangisini isterse arkadaş. Unutmayın, buna katılmak için yoruma Steam kodunuzu, Steam takas kodunuzu koyacaksınız ya da koymamıştır bir şey falan yaparlar diye diyorsunuz. Bana Face'ten ulaşıp Face'ten de verebilirsiniz. Evet, bu video böyle bir videoydu. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.